Merhaba, ben Enes. Bugün TaoTronics markasının yeni kulaklığı P on Pro modelini inceleyeceğiz. Bu model TaoTronics markasının en üst seviye kulaklığı olarak geçiyor. Aktif gürültü engelleme özelliği, transparan mod, rüzgar modu, I P X sekiz sertifikası, kutuyla birlikte otuz üç saat kullanım süresi ve tek kullanım süresi olarak da dokuz buçuk saat gibi oldukça uzun bir kullanım süresi vaat ediyor bu kulaklık. Kulaklığın satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz karşılaştırarak incelemeye başlayalım. Kulaklık bu şekilde bir kutuyla geliyor. Kutu içerisinden üç farklı boyda kulak silikonu ve tip C şeklinde bir şarj kablosu geliyor. Tasarım açısından daha önceki TaoTronics modellerine göre elli üç Pro ve doksan yedi modeli biraz daha değişik bir tasarımda, uzunlamasına bu tasarımları ben daha çok beğeniyorum. Şu kısımda kapağı daha rahat bir şekilde tutup böyle kapağı açmamız için bir kısım konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi Apple'ın AirPods Pro modeli ile birebir neredeyse aynı, biraz daha tombul P on Pro modeli. Alt kısmında tip C şeklinde bir şarj girişi bulunuyor. Arka kısmında yine kulaklığa reset atmamıza yarayan ve önündeki bu L E D'i bu şekilde yakan bir düğme konumlandırılmış. on saniye basılı tuttuğumuz zaman direkt kulaklığa reset atmış oluyoruz. Bu şekilde kapağı kaldırdığım zaman direkt kulaklıklar telefonla hızlı bir şekilde bağlanıyorlar. Kapakta bir sensör bulunuyor. İlla ki kulaklıkları yerinden almanıza gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi kulaklıklar bir miktar tombul, iç kısımları ergonomik olarak tasarlanmış. üç bu kulaklıkta, üç bu kulaklıkta olmak üzere altı mikrofon bulunuyor bu kulaklıkta. Tam olarak şu kısımlarda da dokunmatik alanlar bulunuyor. Şurada da firma ismini yazmış. Yani yazmasaymış daha hoş olabilirmiş açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi elli üç Pro modeline göre biraz daha küçük ve ona göre daha ergonomik bir tasarım bulunuyor. Şöyle doksan yedi modeliyle karşılaştırdığım zaman da biraz daha büyük doksan yedi modelinden. Şu kısımda kızılötesi algılayıcılar bulunuyor kulaklıkta. Yani kulaklığı kulağımızdan çıkardığımız zaman çalan parçanın durmasıyla alakalı. Şöyle gördüğünüz gibi kulak silikonlarının şu şekilde iç kısmı değişik bir tasarımda yapılmış. Kutu gördüğünüz gibi şöyle bir miktar iz bırakabiliyor. Maalesef son dönemde kulaklık fiyatları da çok ciddi miktarda arttığı için yani kutu ve kulaklık kalitesi şu anki güncel fiyatına göre çok premium hissettirmiyor. Yani genel ortalama kalitede bir hem kulaklık hem de kutu kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Bu ön kısımdaki L E D'den kutunun ne kadar şarjının kaldığını öğrenemiyoruz maalesef. Bu ışık kırmızı yandığı zaman kutu kulaklığı tam bir kere şarj edemediği anlamına geliyor. Yani şarjı takmamız gerektiğini bu ışık kırmızı yandığı zaman anlıyoruz. Kulaklığın teknik özelliklerine baktığımızda Bluetooth beş nokta iki kullanılmış bu kulaklıkta. Yani diğer kulaklıklara göre Bluetooth standartı olarak bir seviyede yukarıda daha hızlı bağlantı ve daha stabil bir bağlantı sunuyor bu özellik bize. I P X sekiz sertifikası bulunuyor. Bu sertifika da çok yüksek bir sertifika. Yani kulaklıklardaki benim gördüğüm en yüksek sertifika bu. Yani direkt su içerisine daldırsanız bile kulaklıkların su almaması gerekiyor. Ancak yine de bunu test etmemenizi öneririm. Yani bu şekilde oldukça yüksek seviyede bir suya karşı dayanıklılık seviyesi bulunuyor bu kulaklıkta. Fabrika verilerinin değerlerini burada görüyorsunuz. Ben de son ses seviyesini alarak aktif gürültü engelleme özelliğini açarak test yaptım. yedi saat kırk bir dakika boyunca müzik çalabildi. Yani hem aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde bu kadar uzun süre boyunca müzik çalabilmesi oldukça iyi bir özellik. Yine kutuyla beraber de otuz saate yakın bir kullanım imkanı vaat ediyor kulaklık. Yani şarj süresi olarak sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Kulaklığı burada gördüğünüz gibi kontrol ediyoruz. Ufak dokunmalarınızı dahi algılıyor ancak yerini tam olarak tutturmanız gerekiyor. Yani şu kısma bu şekilde dokunduğunuz zaman kulaklığı rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Tüm kontrol imkanları bu kulaklıkta mevcut. Bu kulaklıkta rüzgar önleme modu bulunuyor. Yani rüzgarlı havalarda hareket halindeyken gelen hışırtılı rüzgar sesini azaltmak için gürültü azaltmayı büyük ölçüde arttırır yönünde bir bilgi mevcut. Ben normal dışarıda yürüyüş yaparken, yani hafif rüzgarda bu modun etkisini çok fark edemedim. Videonun görüşme kısmında test gerçekleştirdim. Yani görüşme kalitesinde de hissedilir bir fark hissedemedim. Ancak mutlaka yoğun olan bir rüzgarda bir etkisi olacaktır. Bu kulaklıkta otuz sekiz desibele kadar gelen sabit gürültüleri, yani otobüs sesi gibi veya klima sesi gibi, vantilatör sesi gibi gelen sesleri engelleyebiliyor. Düzensiz gelen çocuk ağlaması, televizyon sesi veya trafik sesi gibi sesleri engelleyemiyor. Yani bu tarz sesleri yüzde altmış oranında ancak engelleyebiliyor. Diğer incelediğim kulaklıklara göre gürültü engelleme performansı açısından yani otuz sekiz desibelin hakkını verdiğini söyleyebilirim. Başarılı olmuş. Ancak burada ambiyans modu diye bir mod bulunuyor. Yani transparan mod olarak da geçen, yani kulaklığı kulağımızdan çıkarmadan yanımızdaki kişiyle rahat bir şekilde görüşme yapmamızı sağlayan mod. İki kere bastığımız zaman bu moda geçiyor kulaklık. Hani bu modun performansını aktif gürültü engelleme performansına göre beğenmediğimi söyleyebilirim. Yani çok fazla bir etkisini hissedemedim. Bu mod da şu şekilde çalışıyor. Kulaklık mikrofonlarını ters olarak çalıştırarak dışarıdaki sesleri mikrofonuyla yakalayıp size kulaklığın içerisinden veriyor. Yani bu normalde bu şekilde çalışıyor. Yani bir miktar etkisi var ancak yine de hani çok çok daha önceki tecrübe ettiğim modellere göre transparan mod konusunda bir miktar zayıf hissettirdi bu kulaklık. Bu kulaklıkta kızılötesi algılayıcısı da bulunuyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kulaklığı kulağınızdan çıkardığınız zaman çalan parça duruyor. Taktığınız zaman tekrar parça çalmaya devam ediyor. Bu şekilde çıkardım, kulaklığı duruyor. Takıyorum. Tekrar devam ediyor. Oldukça da stabil bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim bu özelliğin. Bazı kulaklıklarda bulunan dip ses sorunu, yani müziği durdurduğunuz zaman üç beş saniye boyunca tıs, sonra bu sesin kesilmesi sorunu bendeki modelde gerçekleşmedi. Yine bağlantı konusunda herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi veya bir parazit gibi bir durumla karşılaşmadım bu modelden. Kulaklık konfor açısından oldukça konforlu, tam olarak kulağın içerisine göre ergonomik tasarlandığı için yani uzun saatler boyunca benim kulağımda durduğu zaman herhangi bir ağrı oluşturmadı. Yalıtım açısından hani TaoTronics doksan yedi modele kadar başarılı değil. doksan yedi modeli biraz daha küçük olduğu için kulağın içerisine daha rahat bir şekilde giriyor ve top tasarımda olduğu için. Bunun bu alt kısmı da olduğu için kulağın içerisine çok top tasarımlılar kadar iyi giremiyor. Yani eğer yüksek seviyelerde müzik dinlerseniz hani bir miktar yanınızdaki kişi ne dinlediğinizi duyabilir. Onun haricinde yolda yürürken zaten aktif gürültü engelleme özelliği de olduğu için yani dışarıdaki seslerden çok fazla rahatsız olmuyorsunuz. Kulaktaki duruş sağlamlığı açısından da Gördüğünüz gibi epey zorladım ancak herhangi bir şekilde benim kulağımdan bir oynama gerçekleşmedi. Bu tam kablosuz kulaklıklarda bazı kişiler özellikle yemek yerken veya sakız çiğnerken de hani kulaklıkların düşebildiğini yazmış. Bu normal bir durum. Yani çok fazla çene hareketleriniz bu şekilde oynarsa eğer, yani sağlam duran kulaklıklarda bir miktar gevşeme yapabilir. Yani bu normal bir durum. Kulaklığın merak edilen ses performansına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta P U ve P I C kompozit diyafram kullanılmış dokuz milimetrelik dengelenmiş sesi rafine bir şekilde ayrıntılı olarak duyun yazmışlar. Kulaklığı ilk olarak kulağınıza taktığınızda yani kaliteli kaynaktan müzik dinlediğinizi hissediyorsunuz. Bas performansı biraz daha öne çıkıyor bu kulaklığın. Tiz konusunda biraz daha yumuşatılmış tizleri. Enstrüman ayrımı gayet başarılı bu kulaklığın. Hani bas konusunda da kulağınızı titretir derecesinde bir bası bulunmuyor. Yani bas, mid, tizi ve dengeli bir şekilde düşünürseniz eğer yani bas konusu biraz daha arttırılmış olarak düşünebilirsiniz. Son ses seviyesi yüksek bir kulaklığın yüzde yetmiş veya yüzde altmış beş seviyesindeki bir sesi bu kulaklığın son ses seviyesine eşit diyebilirim. Yani benim için son ses seviyesi gayet yeterli ancak hani bazen son ses seviyesini arttırmakta isteyebiliyorsunuz. O açıdan eğer gümbür gümbür ben müzik dinlemek istiyorum diyorsanız hani bu açıdan sizi tatmin etmeyebilir. Yine daha önce incelemesini gerçekleştirdim ve oldukça beğenilen TaoTronics'in elli üç Pro modeliyle bu kulaklığın ses performansını karşılaştırdığım zaman son ses seviyesi olarak elli üç Pro modeli daha yüksek bir son ses seviyesi bulunuyor. Enstrüman ayrımı olarak P on modeli biraz daha önde. Tiz olarak elli üç Pro modeli önde. Sahne olarak da yine elli üç Pro modeli biraz daha sahnesi geniş gibi hissettirdi. Genel ses kalitesine bakıldığında P on modeli elli üç Pro modelinden daha iyi bir müzik deneyimi sunuyor bize. Ancak hani aralarında iki katı bir fiyat farkı bulunuyor. Hani müzik performansı açısından iki katı bir fark olmadığını söyleyebilirim. Yine daha önce incelemesini yaptım. TaoTronics'in doksan yedi modeliyle bir karşılaştırdığım zaman da doksan yedi modeli son ses seviyesi olarak biraz daha yüksek P on modeline göre. doksan yedi modelinde tizler biraz daha keskin ve önde. P on biraz daha bas konusunda önde. Sahne genişliği açısından doksan yedi biraz daha iyi. Enstrüman arama açısından da P on modeli biraz daha önde. doksan yedi modelinde daha keskin bir müzik dinlerken P on modelinde daha soft, daha yumuşatılmış bir müzik dinliyoruz. Yine genel müzik kalitesi açısından burada P on modeli biraz daha iyi doksan yedi modelinden. P on modelinin genel olarak ses kalitesini değerlendirdiğim zaman yani orta seviye kulaklıklardan bir tık daha iyi konumlandırılmış. Ancak maalesef burada son dönemdeki dolardan dolayı fiyatlar çok fazla yükseldi. Hani premium kulaklık seviyesine yaklaştı fiyatı. Hani ses kalitesi açısından üst seviye kulaklıklar kadar değil, orta seviye ile üst seviye arasında bir yerde konumlandırılmış ve bu ses kalitesini bize veriyor kulaklık. Daha çok pop, rap veya bas ağırlıklı müzikler dinliyorsanız eğer bu kulaklığın müzik performansını beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer son ses seviyesi bir takıntınızda yoksa.
Şu an sesimi TaoTronics'in P on model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. Arka bölümde gördüğünüz gibi bir küçük bir havuz var. Oradan su sesleri geliyor. Yine yan bölümlerden araçlar geçiyor sürekli. Bu şekilde.
Köpek havlıyor. Yani epey burada bir gürültü var. Balıkesir'in şehir merkezinde. Sesimi şu an TaoTronics P on'dan duyuyorsunuz. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şu an sesimi yine aynı mekanda TaoTronics'in elli üç Pro model kulaklığından duyuyorsunuz. TaoTronics elli üç Pro modeli. Şu an ise sesimi Apple'ın AirPods Pro modelinden duyuyorsunuz. Yine aynı mekandayım. Yan bölümden araçlar geçiyor. Şu an Apple'ın AirPods modelinden duyuyorsunuz sesimi. Video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an kulaklığın A N C modu açık, yani gürültü engellemesi açık. Klimadan yoğun bir şekilde rüzgar geliyor mikrofonuna doğru. Şu an aynı noktada rüzgar engelleme moduna aldım kulaklığı. Yine buradan yoğun bir şekilde rüzgar geliyor.
altı adet mikrofon bulunuyor bu kulaklıkta. Yani görüşme performansı açısından hem gürültülü ortamda hem de gürültüsüz ortamda beğendiğimi söyleyebilirim P on modelini.
Burada denize girilecek en güzel yer Hububat Koyu. Nasıl biliyor musun? Deniz çarşaf gibi. Şimdi Hububat iki dağ eteğinin arasında kaldığı için rüzgar almıyor. Hep
Gecikme performansı olarak milisaniye açısından burada gördüğünüz milisaniyede bir gecikme süresi elde ettim. Günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu yok. Ancak çok sıkı bir oyuncuysanız eğer hani rekabetçi oyunlarda bir miktar gecikme olabilir. Onun haricinde bence günlük kullanım için fazlasıyla yeterli bir gecikme performansı sunuyor bize. Evet, genel olarak fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman maalesef kulaklıkların fiyatları arttı. Ben de kulaklıkları yorumlarken kendimi yavaş yavaş yüksek fiyatlara göre alıştırmam gerekiyor. Yani eskiden üç yüz T L olan kulaklık şimdi dört yüz dört yüz elli T L, beş yüz olan kulaklık şimdi yedi yüz T L çıktı maalesef. Ben de bu kulaklığı yaklaşık olarak üç hafta önce beş yüz yetmiş bir T L'ye almıştım. Şu an itibariyle yani yedi yüz T L veya yedi yüz T L'ye yakın bir fiyatı bulunuyor bu kulaklığın. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Kulaklığın artıları görüşme performansı, kızılötesi algılayıcısının bulunması. Yine tek kullanımda dokuz buçuk saat, kutuyla birlikte de otuz üç saat kullanım imkanı, I P X sekiz sertifikası Ve ortalamanın bir tık daha üzerindeki ses kalitesi denebilir. Yani burada eleştireceğim nokta olarak belki işte malzeme kalitesi olarak bir tık daha premium bir hissiyat olabilirdi. Ancak dediğim gibi kulaklıklarda genel olarak maalesef fiyat olarak bir üst çıtaya yükseldiği için hani belki ilerleyen dönemlerde artık bundan sonra da bu fiyata bu kalite diyeceğiz. Hani bir uygulaması olsaydı veya önünde kademeli şeklinde bir kutusunun göstergesi olsaydı hani bunlar belki ekstra isteklerimiz olabilirdi. Genel olarak bakıldığında P on modeli güzel bir kulaklık olmuş. Yani videodaki söylediğim kısımlara da dikkat edip beklentilerinizi de o yönde olduğu sürece bu kulaklıktan memnun kalacağınızı düşünüyorum. Tüm sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.